Odun kestirdim kış için, diş taktırdım süs için. İnsan hiç hatır kırar mı? üç yüz elli gramlık am için.
Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Selamlar.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuk.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pazarda sattığımız çarçöp itemlerden gelen parayı bir toplayalım.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.
Dolandırıldıktan sonra elimizde bulunan para iki M iki yüz elli K. Pazarda sattığımız çarçöp itemlerden gelen parayla beraber üç M yüz elli sekiz K'ya ulaşıyoruz. Vay amına koyayım, zengin olduk. Şimdilik bu paramız elimizde kalsın. Daha farklı değerlendirmeye çalışırım.
Aynen aynen.
Vaktimin kısıtlı olduğunu fark edip hemen grup dungeon'a giriyorum. Herhangi bir şey atmayacağını biliyorum ama yine de deniyorum. Deniyorum, deniyorum, deniyorum. Ve yine de bir şey atmıyor, evet. Bildiğiniz gibi grup dungeon Rise Online'da hiçbir şey atmıyor. Siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Diğer oyuncular da biliyor. Yönetim de biliyor. Herkes biliyor. Ama hiç kimse bir şey yapmıyor.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Ya bir sus be!
Ya kardeşim, en azından şu grup dungeon'da kötü de olsa yani yüzde yüz droplayacağı küçük itemlar vermesi lazım. En azından. yüzde yüz droplaması gereken itemlar olmalı. Yani bunlar geçici şeyler olabilir, süreli şeyler olabilir. Örnek veriyorum, Vixen artı beş atar, bir haftalığına kullanabilirsin. Oyun başlangıcı için bu dropların yüzde yüz olması lazım. Hani on saatlik mesela artı yedi Vixen verecek sana. Ya da artı altı, artı beş, artı üç, artı iki bir şey fark etmez. Yani herhangi bir şey versin. Karşılığında bir şey alman lazım dungeon'a girdiğinde.
Tabii efendim.
Ama bomboş çıkıyorsun. Tamamen boş. Ve üstüne bir dünya pot harcıyorsun. Ve potu da parayla satıyorlar. Enteresan. Ben bu oyuna neden giriyorum, neden oynuyorum hiçbir fikrim yok. Çok ağlıyorum farkındayım ama diğer oynadığım M M O R P G'lerde birçok dungeon'da elin boş dönme ihtimalin hiç yok. Yani sana drop atmama gibi bir durumu yok. Kötü de olsa bir şeyler veriyor sana. Örnek veriyorum, elli level'lık bir dungeon'a girdiğinde elli level'lık sana kıyafetler ve elli level'lık silahlar veriyor. En azından bu altmış level'lık dungeon'a geçene kadar seni idare edebiliyor. Bunlar bound itemler olabiliyor, satılabilir itemler olabiliyor, kilitli itemler olabiliyor. Yani en azından ufak tefek de olsa oyun seni birazcık böyle hani arkadan pushluyor, ittirebiliyor yani. Oynatmaya çalışıyor seni. Hani oyna, benimle vakit geçir. Emek verirsen karşılığında sana bir şeyler verebilirim. Ama Rise Online'a bakıyorum. Yok abi, herhangi bir şey yok. Oyun senden sürekli bir şeyler alıyor. Sürekli bir şeyler alıyor. Sürekli cebinden bir şeyler alıyor. Oyun içerisinden kullandığı materyallerden bir şeyler alıyor ve karşılığında hiçbir şey vermiyor. Yani enteresan bir şey. Devam eder miyim oynamayı bilmiyorum ama en azından premium bitene kadar devam ederim diye düşünüyorum. Yeni bir M M O R P G bulursam ona da geçebilirim. Bilmiyorum. Bu videoları da eğlenmek amaçlı çekiyorum. Yani diyecek çok bir şey bulamıyorum aslında oyun için. Çok uzun sürelerce oynadım bu oyunu. Çok uzun sürelerce düzelmesini de bekledim bazı şeylerin. Ama bir Levo değiliz. O yüzden yapabileceğim şeyler kısıtlı. Çok fazla ticket attım. Çok fazla bug gösterdim. Bilmiyorum abi.
Düzelmiyor. Bu oyunun yani en azından Türklere hitap ettiği için böyle. Yani söylemek istemiyorum ama KnightOnline kitlesi de burada olduğu için Rokosoft biraz biraz da olsa Entity Game'e doğru kaymaya başladığını hissediyorum. Yani oyun içerisindeki aldıkları kararlar, yönetimle ilgili aldıkları kararlar beni hiç tatmin etmiyor. Bu yüzden aslında bu oyunu bırakmıştım. Verdikleri sözlerin arkasında durmadıkları için. Ama tekrardan başlamamın sebebi de oynayacak bir oyun bulamadığım içindi. Ha, şimdi oynuyorum. Ne olur ne gider, ileride nasıl, ııı, devam ederim? Belki oyuna para yatırırım. Endgame itemlarını alırım. Biraz oynarım bırakırım. Bilmiyorum, bir iki arkadaşım var. Priest'te oynamamı istiyorlar. Yani e- eskiden iyi shotcaller'lık yapabiliyordum Asaslarla beraber oynarken. Onlarla beraber tekrar oynamamı istiyorlar. Belki onlarla beraber oynayabilirim. Hem seriye devam edeceğim, hem onlarla beraber P K'ya katılabilirim akşamları. Vaktim olduğunca tabii. Çünkü genel olarak sürekli şehir dışında olduğum için işimden kaynaklı çok fazla aktif olamıyorum oyunda. Bu yüzden elimden geleni yapmaya çalışıyorum.